Evet, Kaunos Antik Kenti'ndeyiz. Buranın kuruluş hikayesi şöyle. Yunan mitolojisinde Miletos diye bir kral var. Olmadı. Kralın ismini unuttum. Evet, Kaunos Antik Kenti'ndeyiz. Buranın kuruluş hikayesi şöyle. Bir, e, e, neydi lan? Vilayet değil de efsane diyeyim ya. Bir efsaneye göre. Tamam. Evet, Kaunos Antik Kenti'ndeyiz. Kaunos erkek, yakışıklı bir prens. Byblis ise güzel bir prensestir. Yani öz kardeşine aşık olur. Bu durumu öğrenen kral, yani bir vilayete... Abi YouTuber olmak kolay mı zannediyorsunuz? Amına koyayım, ığlamaktan bir şey yapamıyorum ki. Miletos, Byblis. Evet, Kaunos Antik Kenti'ndeyiz. Buranın kuruluş hikayesi şöyle. Ee, Yunan mitolojisinde bir kral var. İki tane çocuğu oluyor. Bir kız bir erkek, ikiz çocuklar oluyor. Erkeğin adı Kaunos. Iğlamaktan geçmiyor ki.